Arkadaşlar merhaba, Gaia Tarot'a yeniden sevgiyle hoş geldiniz. Bugün yine rutin olarak tekrarladığım açılımlardan birini yapacağım. Konumuz üçlü ilişkiler, yani yasak aşk. Eğer sizin aklınızdaki kişinin hayatında bir üçüncü kişi varsa, bir başkası varsa bu açılım size göre arkadaşlar. Eğer böyle birinin varlığından haberiniz yoksa siz bu açılımı izlemeyin. Bilenler için yapacağım. Açılım zamansız zamana, ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz. Ve tabii ki kolektife yönelik olacak. Başlamadan önce her zaman olduğu gibi güzel yorumlarınız, beğenileriniz, şifa dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Yeni gelen takipçilerimize de hoş geldiniz diyorum. Ee, öksürürsem lütfen kusura bakmayın çünkü hala tam iyileşemedim. Bu yüzden de dün açılım yapmadım, bir gün ara verdim. Şimdi ben kartlarımı dağıtmaya başlıyorum. Siz isterseniz benimle birlikte izleyebilirsiniz, isterseniz bu kısmı sardırabilirsiniz. Şöyle yapacağım. Ee, bu tarafa üçüncü kişiyle olan durumunu açacağım aklınızdaki kişinin. Bu tarafa da sizinle olan durumunu açacağım ve karşılaştırmalı bakışımla yapacağım açılımı. Tek desteden gideceğim ki net bir sonuç alalım onun düşünceleri ve duygularıyla ilgili olarak. Ben şimdi kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. Ee, siz dediğim gibi isterseniz sardırabilirsiniz, isterseniz de benimle izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burası şimdi aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle ilgili düşünceleri. Burası da sizinle ilgili düşünceleri. Burası aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle olan duyguları. Burası da size olan duyguları. Düşünceler için Katina sandık destesinden alacağım. Duygular içinde Emotions kartlarımdan, yani duygu kartları zaten. <coughs> Bakalım aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye olan enerjisi neymiş? Doğanın ruhundan alıyorum. Ay, yanlışlıkla açtım. Neyse artık. Size olan enerjisi neymiş? Zaten açacaktım ilk başta, fark etmez. Tilki. Hmm. Tilkilikler yapmış size. Peki üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye olan enerjisi nedir? Papağan. Sizin ona enerjiniz nedir? Ağacın ruhu. Siz köklenmek istiyorsunuz. Neyse, size sonra geleceğiz arkadaşlar. <coughs> Pardon. Hazırsanız başlayalım. Bir yudum çay alayım. Şimdi bakın, aklınızdaki kişi sessiz. Yani diğer kişiyle sessiz. Çünkü gölün ruhu bunu söyler bize. Durgun ve durağan bir dönemdeler. Görüşmüyor olabilirler. E, aralarında bir mesafe olabilir, küslük olabilir, ayrılık olabilir. E, sanki üçüncü kişi de bir papağan gibi sürekli aynı şeyleri tekrarlayan, belki aynı isteklerde bulunan yapıda. E, yani işin özüne inemeyen, tekrardan ileri gidemeyen, belki işin önemini ve özünü kavrayamayan bir yapıda. Yani bu aklınızdaki kişiyi böyle mutlu edecek bir enerji değil. E, şu anda böyle görünüyorlar. Bir devam edelim bakalım şimdi. Ölüm ve çocuk, tılsım ikilisi ve anne. Hmm. Bu tarafta evlilik olabilir arkadaşlar. Var mı öyle bir durum? Kupa kahyası ve benlik. <coughs> Çok pardon. Şimdi burada hani bitirilmek istenen bir birliktelik ama bir çocuk mevzuundan dolayı şimdi ikiye ayıracağım yalnız burada kolektifi. Herkesinki evli olmaz tabii ki. Ve bana da kızmayın, hani evlilere bulaşmayın falan diyorsunuz. Ben elçiyim, kartlarda ne çıkarsa onu söylüyorum arkadaşlar. E, yargılamak da bana düşmez, kimseye de düşmez. Herkes e, hak ettiğini yaşar yani ya da kendi seçtiği yolda yaşar. Onun için siz de yargılamayın lütfen. İkiye ayıracağım. Şimdi burada hani bir çocuk mevzundan dolayı bir bitişe gidememek, bir şeyleri dengelemeye çalışmak. Hani burada bir annelik de var. Aklınızdaki kişi de anne olabilir, üçüncü kişi de anne olabilir cinsiyete göre ama bir pişmanlık. Tabii ki sizinle de çocukları olabilir mesela aklınızdaki kişinin ve burada hani bunu yaptığı, yaşattığı için, o ilişkiye gittiği için de bir pişmanlık yaşıyor olabilir. Burada çok versiyon çıktı.
Ya da mesela üçüncü kişi dişilse ya da aklınızdaki kişi dişilse, hani bir çocuk isteme mevzuyla, hani çocukla kendine bağlama gibi bir takım eee, konular geçiyorsa aralarında, hani bunun bir bitişe sebep olduğunu, bir ayrılığa sebep olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi aklınızdaki kişi bir şeyleri dengelemeye çalışıyor. Yani burada belki evlilik isteyen bir üçüncü kişi var. Eğer, eee, evet ve aklınızdaki kişi bunu dengelemeye çalışıyor. Yani bir şekilde kendi benliğini de öne çıkarmak niyetinde ve bu konuya sıcak bakmıyor, öyle söyleyeyim. Eee, belki bir evlilik ve akabinde çocuk isteyen bir üçüncü kişi ama aklınızdaki kişinin burada hani buna sıcak bakmadığı, mesafeli durduğu ya da çok böyle tedirgin geldiği, öyle söyleyeceğim. Eee, yani minik böyle bir adım. E, tabii ki bu üçüncü kişinin hayalperestliği de olabilir. Yani kendi benliğini parlatmaya çalıştığı bir süreçte eee, bir annelik enerjisi var. Kendisi de anne olabilir tabii yani. Burada bir ayrılık sürecine gelmişlerdir mesela, hani bir çocuk varsa ortada. Eee, ama, eee, yani burada bir şeyleri dengelemek zorunda kalmak, hani çocuktan kaynaklı ilişkiyi sürdürmek zorunda kalmak gibi enerjiler var. Ama burada hani bir takım bitişler de yaşanmış. Zaten gölün ruhunda da aynı enerjiyi görüyoruz arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Şimdi bakın araya giren fareler var burada. Yani bu fareler fikir ayrılıkları olabilir, üçüncü kişiler olabilir, çevre, çevreden gelen olumsuz enerjiler olabilir. Yani bu birlikteliği e, rahatsız eden ya da bu birlikteliği sarsan e, dış etkenler ya da kendi aralarındaki anlaşmazlıklar. Bunlar. Şimdi burada bir şifalanma süreci var. Yani kötü günlerin geçmesini beklemek, şu anda iyi bir durumda değiller açıkçası. Kötü günlerin geçmesini beklemek, çaresiz kalmak, belki hani görüşmedikleri için böyle birbirlerinden haber beklemek gibi süreçleri var. <coughs> Çok pardon. Ee, ve burada hani gizlenen bir takım gerçekler de var. Birbirlerinden gizledikleri bir takım ya da böyle maske taktıkları, dışarıya mutlu görünüp aslında çok mutsuz oldukları, hani siz onların bir takım paylaşımlarını falan görüyorsanız hani mutlu mutlu pozlar veriyor olabilirler. Ama aslında bu bir e, maske, yani bu gerçek değil. Hani mutsuzluğu gülümsemeyle saklamak gibi bir enerjileri var. Yani orada müthiş bir sıkıntı var. Şu çocuk mevzu nedir acaba? Ona bir kart çekelim buradan. Nedir yani bu sorun? Zaten niyetlerine falan bakacağım hepsine ama şuna bir soralım. Nedir bu çocuk mevzu?
Yani evet, burada yeni bir yol bu. Hani ben bir kısmında da çocuklar yok açıkçası, öyle söyleyeyim. Eee, hani bir çocuk yapmak, belki çocuk yaparak aklınızdaki kişiyi e, e, kendine bağlamak ya da aklınızdaki kişi kadınsa çocuk yaparak işte üçüncü kişiyi kendine bağlamak gibi düşünceler de olabilir. Bu yeni bir yol çünkü hani daha önce belki de çocuk yoktu. Eee, bir kısmında da böyle. Fakat burada aklınızdaki kişinin enerjisi katı ve sert geliyor. Yani kılıç kralı olarak geldi. Şöyle göstereyim. Kadın erkek önemli değil. Burada kararlı ve net yani. Bu işe e, kılıç çekmiş arkadaşlar. Bu, bunu istemiyor. Yani burada bir köklenmek gibi niyeti yok. Ben şöyle alıyorum yani papağan metaforuyla birleştirdiğimiz zaman üçüncü kişinin sürekli aynı şeyi istediği, sürekli aynı şeyi tutturduğu, belki de hani evlenmek istediği, değnek dörtlüsü nişanlanmadır ve belki de çocuk yapmak istediği, hani aile olmak istediği bir süreçte fakat aklınızdaki kişi e, buna mesafeli duruyor. Neden mesafeli duruyor olabilir? Bir de onu soralım bakalım. Neden mesafelisin sen bu konuya? Katı ve sert duruyor çünkü. Neden mesafelisin? Şimdi bakın burada bir seçim yapmak var. Yani bir şeyin uyanışına geçmiş aklınızdaki kişi, bir üçüncü kişi. Burada da farelerden söz ettim ya, buradaki diğer üçüncü kişi onlara göre ama size bana göre değil, onlara göre diğer üçüncü kişi siz olabilirsiniz. Burada seçim yapmak istediği, hani artık böyle bir üçlü ilişki içinde kalmak istemediği, bir seçim yapması gerektiği uyanışına geçmiş aklınızdaki kişi. E, bu yüzden de henüz de seçimini yapmamış gibi görünüyor ama sanki hani sizden yana tavır kullanacak gibi görünüyor. E, bu yüzden de hani biraz, e, biraz değil bayağı ciddi ciddi mesafe koymak, işte süreci ertelemek belki e, ya da işte kabul etmemek üçüncü kişinin isteklerini gibi enerjilerde öyle söyleyeceğim. Çünkü burada aşıklarla bir seçim yapmak, uyanışa geçmek ve tılsım üçlüsünde de hani uzlaşma, anlaşma evet doğru ama aynı zamanda üçlü ilişkilerdir. Hani bu durumu çözmekle ilgili de bir e, enerjisi var. Yani bir karar almaya çalışıyor. Ya o ya siz gibi mesela öyle söyleyeceğim. Bu yüzden de hani köklenmek, orada kalmak istemiyor arkadaşlar. Ama bir şekilde de hani ilişkiyi dengelemeye çalışmış falan ama olmuyor yani bence. Çünkü burada biraz kendi benliği de ön plana gelmiş. Ne kadar mutlu gibi görünseler de ki şu an hani ayrı yerlerde değillerse bile, bir ayrılık yoksa bile hani aynı evde olabilirler fakat sessizlik içindeler. Yani iletişimsizlik var ama ben çoğunda bir ayrılık ya da bir mola görüyorum.
Eee, bu mutsuzluğu da yansıtmıyorlar açıkçası yani mutlu gibi görünmek. Burada tabii ki, eee, çaresiz kaldığı, üçüncü kişinin çaresiz kaldığı bir süreçte ve artık bir derman arayışına da girmiş. Eee, hani bu durumu düzeltmekle ilgili. Şimdi size gelelim arkadaşlar. Sizinle ilgili enerjisi maalesef tilki metaforu olarak geldi. Tabii ki zamanında yapmış olabilir bunları. Hani bir kurnazlık, tamah etmeyen, hani sizinle yetinmeyip bir üçüncü kişiye giden, kendi menfaatlerini kollayan bir yapısı vardı. Belki sizi çok üzdü, çok yordu, kurnazlık yaptı, kandırdı, aldattı, her şeyi yapmış olabilir. Yani siz ona bu şekilde de görüyor olabilirsiniz ama onun zaten genel yapısı da bu şekilde gibi. Ama siz kökleri sağlam bir temel istiyorsunuz. Yani bir ilişki, kalıcı bir ilişki istiyorsunuz. Ağacın ruhuyla geldiniz. Belki de sizin eşiniz bu kişi, zaten böyle kökleri sağlam bir aileniz vardı sizin. Böyle bir ilişki yaşıyordunuz. Ee, belki ama şunu da söyleyeceğim. Hani sanki ben buradan şunu anlıyorum. Aklınızdaki kişi ne kadar tilkilik yaparsa yapmış olsun. E, bir kısmınız da böyle yani. Size gelirse sanki siz onunla hani böyle köklenmek isteyeceksiniz. Kalsın isteyeceksiniz. Ama kalıcı bir ilişki için, yani gelir geçer bir ilişki değil. Size güven verici şekilde gelirse sanki kabul edeceksiniz gibi görünüyor. Hadi bakalım şimdi size hangi enerjiler? Hmm, bir kıskançlık enerjisi. Siz kıskançlık falan yapıyor musunuz? Yaptırıyor musunuz? Yap, yapıyorsunuz demeyeyim de hani bir şeyler paylaşıp onu kıskandırıyor musunuz? Öyle söyleyeyim. Şimdi bakın burada sizin enerjiniz Kılıç Kraliçesi, yani tab- tabii ki terazi, kova, ikizler olabilirsiniz ama sırt dönmüşsünüz, mesafelisiniz, iletişimsizsiniz, kararlısınız, netsiniz tavrınızda, soğuksunuz kısaca. Bu onu çok hırslandırıyor. Yani hani sizin böyle tavır koymanız belki de bunu beklemiyordu. Şimdi burada bir kıskançlık da var yani. Onun size yaşattığı, onun size bakarken hissettiği kıskançlık. Belki sırt döndünüz ve farklı hayatlarda yaşıyor olabilirsiniz. Paylaşımlarınızı görüyor olabilir, duyumlar alıyor olabilir. Hani bunlar onun biraz dengesini şaşırtmış. Belki de sizi kıskanıyor olması hani onda bir uyanışa sebep oldu. Yani belki de daha önce hissetmediği duygularının farkına vardı size. Bu şekilde olabilir. <coughs> Pardon. Vallahi arada öksüreceğim, kusura bakmayın. Çünkü ben hakikaten tam iyileşemedim. Siz de lütfen maske takın arkadaşlar. İnanılmaz bir salgın var. Ve şöyle söyleyeyim, e, burada uçurumun kenarına getiren kişi kendisi yani burada kaçak, göçek, kurnazlık, aynen tilki metaforunda olduğu gibi yalan söylemek, arkadan iş çevirmek, kurnazlık yapmak, her şeyi yapmış size ve ilişkiyi uçurumun kenarına getirmiş. Belki de uçurumdan aşağı attı yani. Hani bir ayrılık, ayrılıkta yaşıyorsunuz. Bakalım duygularında ne var?
Ne kadar güzel geldi. Savaş arabası ve zeytin dalı. Sizin yanınıza gelmek ve bir zeytin dalı uzatmak, yani barışmak, yeniden başlamak, birbirine gerçek sevgiyi yansıtmak gibi duygular var kalpte. Bakın yine araba, görüyor musunuz? Savaş arabası ve yine araba. Burada da hani siz sessiz ve eşi olabilirsiniz. Gerçekten kadın erkek olun önemli değil. Hani burada çocuklarına bunları yaşattığı için ya da çocuklarının annesine yaşattığı için de pişmanlık duyan biri var burada. Hani bir pişmanlık enerjisi vardı ya. Ee, şimdi şöyle söyleyeceğim. Bakın aranızda bir mesafe olabilir, uzak yolda olabilir ya da e, yanınıza gelmek, yani aynı yerdesinizdir. Hani burada artık kontrolü ele almak, sizin yanınıza gelmek, bir yola çıkmak, sizin sessizliğiniz, sakinliğiniz, iletişimsizliğiniz onda müthiş bir hırs ve kıskançlık uyandırmış. Yani sanki hani kıymetinizi sonradan anlamış gibi böyle sizi değerli ve güzel bulduğu da bir süreçte açıkçası. Ve gelip de mesela böyle ani bir hamle, bakın Kılıç Şövalyesi öfkeyi de anlatır ama ani hamleleri de anlatır, ani iletişimleri de anlatır. Ok da aynı şeyi anlattığı için ben bunu ani iletişim olarak alacağım ama tabii ki içinde biraz öfke barındırabilir. Çünkü bir kıskançlık var ve hırs var burada. Yani siz belki bilmiyorum nasıl bir yaşantı sürüyorsunuz ya da dışarıya nasıl yansıtıyorsunuz ama onun aldığı enerji bu yani. Hani dönüp kıskanmak, hırs yapmak, öfkelenmek ve bir anda iletişime geçmek. Ok kartı da aynı şeyi söyler. Hedefe ulaşmak için bir anda hamle yapmak, yani iletişime geçmek gibi düşünceleri var ve kalpte de bunlar var açıkçası. E, güzel yani en azından e, buradan çıkmak istemek, bir pişmanlık yaşamak ama size gelip hani belki çok kıskandırıyorsunuz, hani bunu bilinçli de yapıyor olabilirsiniz ama hayatınıza gerçekten biri de olabilir. E, bundan dolayı da hani bir hamle yapmak, size gelmek ama bu kötü niyetli değil, yani öfkeli de gelse burada barış sağlamak ve yeniden başlamak amaçlı gelmek istiyor açıkçası. E, bunlar böyle dursun. Peki şöyle yapalım. Yani bunlar istekleri. Bakalım niyetleri nedir? Önce üçüncü kişiyle ilgili niyetlerine bir bakalım. Hangi niyetlerdesin? Üçüncü kişiyle ilgili olarak aklımızdaki kişi nedir niyetlerin? <clears throat> Bakar mısınız? Pişmanlık var zaten. Yani burada imparatoriçesini terk ettiği için pişmanlık yaşayan, e, ama orayı da süreci de zamana bırakan, yani henüz bir adım atmak gibi bir niyeti yok sanki. Devam edelim.
Evet, artık kendini mesela burada dedim ya kendi benliğini yüceltmek, yükseltmek, parlatmak istiyor. Burada da aynı şey var yani. Kraliçeye, imparatoriçesine yükseldi ki bu sizsiniz, o değil. Erkek kadın olun önemli değil. Burada yaşadığı pişmanlıktan kaynaklı artık geçmişten beri bağlı olduğu o kişiye dönmek, ona size yükseldiği bir süreçte e, zamanla da bunu çözmek niyetinde, yani bu tarafı bitirmek niyetinde çünkü müthiş bir pişmanlığı var arkadaşlar. Çok pişman. Peki sizinle ilgili niyetleri nedir bakalım? O ilişki zaten orada da bir pişmanlık vardı. Yine var. Sizden gittiği ve orayla yaşadığı ilişki için pişman. İnşallah hepiniz için böyle olsun. Bakalım sizinle ilgili niyetleri neymiş? Bakın yine yolculuk ya. Araba, savaş arabası ve yolculuk yani. Yanınıza gelmek. Size doğru bir yola çıkmak. Sizi ruh eşi gibi görmek. Biraz kıymetini sonradan anlasa da kutsal kadın. Yani siz dişil enerjiyseniz beni dinleyen, yani kadınsanız siz gerçekten onun eşi olabilirsiniz ya da sizi eşi yapmak isteyen biri. Ee, eğer erkekseniz de bu kişi hani sizinle ciddi niyetlerle böyle hani eşiniz olmak üzere gelen bir kadından bahsediyoruz. Evet, hata yaptığını söylüyor arkadaşlar burada. Hata yaptığını söylüyor ve dua ediyor. Bu ne için? Hani affedilmek için. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Hani yanınıza gelip hakkınızı vermek, hata yaptığını söylemek zaten zeytin dalı uzatacak. Bu yolculuğa çıkmak niyetinde ve burada affedilmek için de çok dualar ettiği ya da edeceği o süreçte hani size hamle at-, yaptığı zaman çok da dualar edeceği bir süreçte hani bu yolculuğu yapmak niyetinde. Şimdi bir de Rumi'ye soralım bakalım. Rumi'cim, e, neye evrilirler? Bir tane, e, yok pardon, bir tane aklımızdaki kişi için, bir tane üçüncü kişi için, bir tane de sonuç mesajı istiyorum senden. Bakalım. Hüküm, sevgiyle ölüler yaşatılır. Üçüncü kişi, kadehlerin sekizlisi, sonuç, değneklerin sekizlisi. Burada bakın kader burada mı çıkmıştı? Yok, çık burada değil. Şimdi burada biraz kadersel bir süreç var arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi burada sevdiği tarafa, istediği tarafa doğru gitmekle ilgili bir hükme varıyor. Ve burada üçüncü kişinin de kupası, kadeh sekizlisi yani kupa sekizlisiyle de uzaklaşmasını, ayrılmasını görüyoruz. Yani burada bir ayrılış, bir bitiş var. Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir. Bu değnek sekizlisi de burada. Bununla ilgili yoğun iletişimler yaşayacakları bir süreçteler. Yani hani çok kolay olmayabilir ayrılmaları çünkü burada zaman dedi zaten, hani aklınızdaki kişi zamanla hallolacak. Burada yoğun iletişimler, belki yazışmalar aralarında bitirmek üzere ama aklınızdaki kişinin hayatındaki üçüncü kişinin, e, uzaklaşıp arkasını dönüp hani bir ayrılık kartıdır zaten kupa sekizlisi görüyoruz. Peki bakalım Rumi'cim, beni dinleyenle ilgili bir tane aklımızdaki kişi için alayım.
Değneklerin padişahı, bakın amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla. Yani size gelmek, eylem yapmak, hamle yapmak ki değnek zaten eylemleri anlatır biliyorsunuz. Hele değnek padişahı, yani değnek kralı en büyük eylemcidir ve bir amacı var yani ve o güzellikleri sizinle yaşamak, o amacı da sizinle kutlama yapmak istiyor. Sizin için bakalım kadehlerin üçlüsü. Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı. Siz bir mutluluk yaşayacaksınız aklınızdaki kişiyle. Çok da güzel geldi. Peki sonuç ne olur? Kılıçların padişahı. Şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak. Yani sizi mutlu edecek o adımlar geliyor. Hani sevin, burada bir iletişim kartı zaten Kılıç Kralı. E, aklınızdaki kişi de terazi, kova, ikizler olabilir ve tabii ki ateş enerjisinde de olabilir. Koç, aslan, yay ama kılıç daha çok çıktı. Açılımda da çıktı. Ee, şöyle söyleyeceğim, yani bir iletişim var, hem de böyle çok beklemezsiniz. Kılıçlar haftaları gösterir. Gerçi after tarotlara soracağım ama e, güzel bir hamle var yani sizi böyle rahatlatacak, sizi mutlu edecek. Peki bu hamle ne zaman gelir? Yani bir süreç alalım. Aklımızdaki kişiden bu hamle ne zaman gelir? Bir süreç alalım. After tarotlardan. Ne zaman yapar bu hamleyi? The Moon, yani korkularından ya da gelgitlerinden, hani böyle bir e, kafası karışık zamanla halledeceğim diyordu ya, hani ondan çıktığı zaman ki burada hani anlamda güçlü geldi, büyük arkana geldi çünkü. on sekiz. Bu on sekiz haftada olabilir, ayın on sekizi de olabilir herhangi bir ayın ama çok uzak olduğunu düşünmüyorum. Bakalım ne kadarmış süreci, çok mu uzun acaba? Uuu, çok büyük şeyler geliyor, arkanalar geliyor arkadaşlar. Bu sefer de on yediyi verdi. Yıldız, yani bir şans var size. Çok beklemezsiniz. Yani şöyle söyleyeceğim, değnek kraliçesi geldiği için değnekler hızlıdır. Hani on yedisi ayın, on sekizi yakın zamanda ya da on yedi gün, on sekiz gün gibi süreçlerde bir iletişim bekleyin. Sizi mutlu edecek. Zaten yakında kalbin açılacak demişti. Peki Rumi öyle söylemişti. Peki şöyle yapalım. Beni bana anlat destesinden e, size mesajlar alalım sistemden. Bakalım mesajlarda ne söyleyecek sistem size? Hangi en, e, söyleyemedim. Hangi mesajları iletecek size sistem? Bakalım neymiş sizi bekleyen enerjiler? Kalbini kapatmış gibisin ancak sahibi mutlaka doğru anahtar ile onu bir gün açacak dedi. Yani şurada kapalısınız zaten, kılıç kraliçesi, kılıç çekmişsiniz ama doğru anahtarla geliyor aklınızdaki kişi ve onu açacak arkadaşlar. Çizimleri göstereyim yine. Çok seviyorum ben bu destedeki çizimleri.
En kötü senaryonun içinde bile bir yanın masum hala. Ee, sizin masumiyetinize inanan e, bir aklınızdaki kişi de var burada. Siz de zaten masumsunuz. Yani burada suçu olmayan taraf sizsiniz. Bir tane daha alalım. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Her şey dönüştü. Yani hani artık siz bu sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Yani çünkü aklınızdaki kişide bir değişim var zaten, dönüşüm var. Ee, size güzel enerjilerle gelecek. Öyle de görünüyor. İnşallah hepiniz için de öyle olsun. Peki bir de melek mesajı alayım ben size. Bakalım meleklerden hangi mesaj gelecek. Ondan sonra da açalım, bitirelim. Güç sende dedi arkadaşlar. Güç sizin elinizde. Gücünü eline al. Dur gözlüğümü takayım, okuyamadım. Gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Yani burada da korkulardan sıyrılma demiştim ay kartı geldiğinde After Tarot olduğu için. Sizin de bir takım kuşkulardan e, sıyrılmanız lazım, korkularınızdan sıyrılmanız lazım ve bu gidişata da dur demeniz lazım. Yani aslında o güç, siz de gücü elinize alırsanız e, istediklerinizi elde edebilirsiniz. Nasıl olabilir? Mesela pozitif düşünürsünüz. Hep olumsuz düşünmezsiniz. Pozitif yaklaşırsınız, meditasyon yaparsınız, dua edersiniz e, ve hani olumlu enerjiler beni bulsun şeklinde olumlamalar da yapabilirsiniz. E, ya da o kişiyi çok istiyorsanız size gelsin, hani yeniden başlamak istiyorsanız da ismini söyleyerek e, bana kolaylıkla gelir, ben de güven ve sevgiyle kabul ediyorum dersiniz. Hani bu tip olumlamalar da yapabilirsiniz. Ya da belki yapmanız gereken somut hamleler vardır. E, bunları yapabilirsiniz. Yani burada durum o size gelecek ama e, durumu yönetecek olan zaten sizsiniz. Yani o hangi adımı atarsa atsın burada karar verecek olan kişi sizsiniz. E, o yüzden de hani siz istediğiniz yönde gücünüzü kullanın artık. Hani böyle yapamam, edemem, çaresizim enerjilerindeyseniz eğer bunlardan çıkın dedi melekler. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. İnşallah bir nebze de olsa aydınlatabilmişimdir. Dinleyip zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.